Ne kadar başlık vereceksin kızıma?
Senden para pul esirgeyen mi var anacığım? Üç bin versem yeter mi?
Şimdi ben sana üç bin vereyim, gel sen vazgeç bu işten. Çünkü yirmi bin yüz lira veren var.
Kimmiş o kanına susayan köpek?
Bakkallar kralı Rıza Efendi.
Vay alçak köpek vay! Ulan benim helalime yan bakacak adam anasının karnından doğmamıştır be! Ulan ben adamı yaşatmam be! Yaşatmam ben adamı!
Bırak şimdi palavraları da başlık parasına gelelim, he?
Verdim anacığım! O kalleş köpeğe inat yirmi iki bin verdim!
Yirmi iki bin! Ah, aferin sana!
<laughs>
<laughs> Verdim gitti!
Yaşa! Hayda!
Oh be!